Şimdi bizim konumuza döneceğim de bu da enteresan mevzuymuş. Kopamıyorum ya. <laughs> Doğru anlamış mıyım ben şimdi? Bunun hizmetçi sevgilisi, çocukluk arkadaşım deyip bu hıyarı sana ayarladı, öyle mi?
He he, hay ağzını öpeyim ha bu hıyar. Tek kelime. Evet.
Peki sen kaç ay çıktın bu herifle de kredi kartlarını, paralarını döktün?
Gün.
Nasıl?
Ay değil.
Kaç gün? İki. <laughs> İki. <laughs> Bildiğimiz iki yani, düz iki. Ha? <laughs> Hadi siz devam edin, ben geliyorum. Of. İki dedi ya.